Arkadaşlar merhaba. Pazardan <coughs> bir beyaz aldım. Pazar videosunda da göstermiştim zaten. Şimdi bunu, şunu bir açayım geleyim ben. Evet arkadaşlar. <coughs> beş altı tane de bıldırcın aldım. altı tane. Şu beyazımız daha fazla kirlenmeden, eziyet görmeden aa, taklasını da koydu. Onu bir atalım. <coughs> Bayağı bir eziyet çekti kuş ya. Yani normalde kuşu bir parazit için ilaçlarım. Ama dün aldım. Dünden beri kutuda bekliyor bıldırcınlarla birlikte. Getiremedim kuşların yanına. Yılbaşı dolayısıyla farklı işler çıktı. O yüzden bir gün evde tuttum. Şimdi getirdim. Kanatlarını kesmiştim kaçırmayayım diye. Ona rağmen taklasını koydu. Kuş bayağı bir aç kaldı bıldırcınlarla birlikte. Bıldırcınlar da aç. Onlara da şimdi şey yapacağım. Ama bıldırcınları şu an dışarı salmıyorum. Salmayacağım. Şöyle biraz yem atayım ya. Biraz yulaf var. Buğday var. Atayım şöyle. Gel. Gel gel. Şuradaki beyaz. Arkada. Biliyorsunuz son bir hastalık geldi. Gerçi ya videolarda göstermedim bunları ama ee, o hastalıktan dolayı dişi beyazlarım öldü. İki tane dişi beyazım öldü. Hatta yavrularım da öldü. Kızma yavrularım falan öldü. Ben de beyazlara mavi eşledim. Zaten görüyorsunuz yumurtaya kovalıyorlar. Dün pazara gittim öyle gezmeye, dedim bir video çekeyim. Biraz da dolaşayım dedim. Hava güzeldi. O denk geldi öyle. Aldım ben de. Dedim mavilerden birini ayırırım. Şu düz erkeğe vururum olmazsa bizim baba erkeğe.
O yüzden kaçırmak istemedim. Yemi görmedi herhalde ya. Yem attım. Yemi atarken bizim kuşlar ürktüğü için yemi görmedi sanırım bu kuş. Yoksa tok olamaz yani bu. Gerçi dün bir su koydum önlerine. Biraz içtiler, onu da dökmüşler falan. Takla mı attı onu anlamadım, görmedim. O baya baya hareketli kuş. Kuş baya motor çıktı ya. Oğlum git yem ye ya. Bak orada yem var. Yem yem. Hadi daha bıldırcınlara bakacağız. Bak orada yem var ha. Git. Ha sonunda. Kuş ürkek ya. Buranın ürkekliğini yaşıyor. Bak bak. Bir de tam yiyecek, tam niyetleniyor. Vuruyorlar hayvan herifler. <clears throat> Bu benim kendi yavrum beyaz. Demin gösterdiğim demin gösterdiğim düz erkeğin yavrusu. Şuradaki erkeğin. Şu da onun kardeşi ön tepe. Bunların anneleri öldü. Sonra bu farklı bir dişi beyaz getirdim. O da öldü. <coughs> Getirdiğim beyaz da bunun gibi zarif bir dişiydi. O da öldü. Bir tane daha getirelim dedik. Kuşların keyifler yerinde. <coughs> Hastalıktan çıktılar. Tüyden de çıktılar. Şimdi kızım nereye çıkmaya çalışıyorsun sen? Şimdi arkadaşlar <coughs> bir de bıldırcınları götüreyim, kümeste salacağım bunları. Çünkü hani girecek çok yerleri var. Şöyle bir şunların altına falan girdikleri zaman beni uğraştırırlar. Henüz ortama da yabancılar. <coughs> O yüzden bir kümese alışsınlar. Kümesteki hal ve hareketlerini görelim. Sonrasında bakarız. Şöyle bir salayım. Flaşını yakayım. Sonra bıldırcınlarımızı şöyle geçin bakayım. Bunlar da bayağı acıktılar. <coughs> En öndeki erkek, geri kalan dişi. Bir erkek, beş dişi.
Eşelenmeye çalışıyorlar da. Onu orada yap, yap, yapamazsınız yani. Bunlar demek ki eşelenebilse bayağı yem zayiatı yapacaklar bize. <clears throat> Ben yere dökülen yemleri toparlasınlar, onları tüketsinler diye aldım. Bunlar eşelenmeye çalışıyorlar ya da dağıtmaya çalışıyorlar. Aferin size. Bir de siz dağıtın. Vallahi keser yerim size. Bakalım güvercinlerin yanında nasıl olacaklar? Adapte olabilecekler mi? Güvercinler onlara, bunlar güvercinlere. Dişi beyaz. Bizim erkek beyaza iş, iş vermeye başladı. Orada kenarda. Erkek tavlamaya çalışıyor. İyi güzel, yemin yerini hemen öğrendiler. Bir de suyun yerini de öğrenirler. Evde biraz su vermiştim ama dökmüşler. Tamam, güzel oldu, gayet güzel. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bunlardan bir deneme de yapabiliriz. Bunların yumurtasını güvercinin altına koyup böyle boş denk gelirse, yatırmayacağım kuş denk gelirse koyup güvercinin altında bıldırcın çıkartmayı deneyebiliriz. Kuşları çıkardım bak, ne güzel hava var, gitmiş orada içeride. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen deli misin ya? Bak. Sen hayırdır ya? Çık. Deli ya. Vallahi de... Manyak ya, üstüm başım bok etti. Burada bizim çakal yavrumuz vardı. Bunun durumu ne? Senin ağzın gözün niye böyle boklanıyor ya? Bunun anne ishal oldu. Kuşun her yeri bok içinde kalıyor ya. Dur bakalım bunu ne yapacağız. Bu yavru büyüsün de onları büyük kümese alacağım tekrardan. Küçük kümesli olmadılar. Her yer bok içinde. Şu gaganın haline bak. Neyse. Sana bakacağım. İki dakika dur böyle gelip sana bakacağım.
<coughs> Tamam. Bunda bir şey kalmadıysa bunu alalım kenara. Kuşlar korktu bıldırcınlardan. Bak bak. Aa, bıldırcın kuşlara mı atarlanıyor yoksa? Kuşlar korkuyorlar mı? Onu anlamak lazım. Oo. Mülakat dişiye bakın nasıl tüylerini falan kabarttı. Onun orada yavrusu var çünkü, ondan mı? Baba yavrusunun üstüne gitti yattı hemen ya. Helal olsun. Alışmadılar ya. Acayip korkuyorlar şu anda şeyden. Mülakat dişiye hasta oldu. Gitti oraya. Hemen yavrusunun üstüne kondu. Durun bakalım şimdi şunların bir hareketlerini görüyor. Kuşlar acayip korktular bıldırcınlardan. Tanımadıkları bir cisim. Canlı. Bu da ne? Tüylerini falan kabarttı. Yumurtlayacak yer mi arıyor? İyi, al- alışacaksınız. <laughs> Hadi git lan. İyi güzel. Arkadaşlar, güvercinlerin önüne ot atmıştım. Ne güzel yuva örmüşler. Hele şuna bak. Bunu Bursalar örmüş. Şunu da Çakmaklılar örmüş. T alttan tavana kadar örmüşler. Nasıl girip yatacaklar bilmiyorum. Bunlar biraz daha acemi düz yapmışlar. Ulan ayağımın altında kalmayın. İnşallah ezmem size ya kuşmuş yakalarken. Buraya biraz çeken olmuş. Bunun dişisi ne? Burayı tutan ne bilmiyorum. Bakacağız. Ben şu beyazı yakalayacaktım ya. Beyaz. Ulan ey maşallah güzel dişisi. Dur. Dur, dur, dur. Gel bakalım bir. Tutamadık. Hayır. Tamam.
Bir daha bir görelim. Güzel. Ki kanatları kesik. Aşağıdan ikişer tane bıraktım sadece. Sen ne yaptın? Geri girdin mi içeri? Bıldırcınları çok iyi takip etmek lazım. Buraları bir toparlayacağım. Yoksa bıldırcınları buralarda unuturuz. Kitler gideriz kümesi. Kedi medi kapar. Burada sanırım bir tane olabilir. Geldi ben beyazı salarken de. Bakacağım şimdi. İçeride mi değil mi? üç. Oo, kuş nasıl korkuyor. iki. Ha, buraya girmiş ya. Helal olsun. Tamam, buradaymış. Mavi dişi tokat vuruyordu bıldırcınlara. Bakın bakın. Yaklaşma diyor. Kaçırdı bıldırcını. Bunda su var değil mi? Tamam, suyumuz da var. Okey. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Gel bir de mavi. Seni de salalım lan. Hadi bir hareket yap. Yeter yaşlı kurt. Sabahtan beri zaten kalkıp duruyor. Bu da, bunlar da onların, onun yavruları. Biri daha koyu çıktı, biri daha açık çıktı. Arkadaki açık. İkisi de sinekli. Baba gibi. <coughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.